Shimano Curado D C.
One, two, three, jump!
Shimano'nun bu yüzyıla armağanı. Görmüş olduğunuz makine çok iddialı bir makine. O yüzden ben de böyle iddialı bir giriş yaptım. Kelimelerle anlatılamayacak bir makine. Çünkü bugüne kadar yapılan bütün baitcasting makinaları bir kenara atıp kendine çok ayrı bir alan açtı. Baitcasting makine kullanmak isteyen insanların en çok zorlandığı bölüm makinenin fren sistemidir. İki tane var zaten: santrifüjü ve manyetik fren sistemi. Shimano'nun eski makinelerin çoğunda santrifüjü fren sistemi var. Benim Curado'nun eski modelini kullanmışlığım var. Hatta satın aldığım ilk baitcasting makinalardan biri ve kullandım. İki gün sonra ikinci elden satılığa çıkardım. Beğenmedim çünkü. Yani Daiwa'nın makinaları bana daha çekici geliyordu. Shimano Curado D C yapılana kadar tabii ki. Peki neden bu kadar heyecanlıyım bu makineyi anlatırken ve neden hani Shimano'nun bu yüzyıla armağanı diye tanımlıyorum bu makineyi? Bu makinede dijital kontrol sistemi var. Shimano Curado D C, o sondaki D C harfleri dijital kontrol anlamına geliyor. Dijital kontrol nedir? Bugüne kadar yapılan bütün baitcasting makinalarda ve diğer, e, olta makinalarında da bir, e, mekanik bir sistem var. Yani mekanik bir sistemi içine Shimano Curado yaparken dijital bir sistem de ekliyor. Bu nasıl oluyor? İçerisinde bir tane beyin var, bir çip var. Bu beynin kontrol ettiği bobinler var. Bu bobinler sayesinde makinenin makarası dönerken saniyede bin kez kontrol edebiliyor. İnanılmaz bir rakam bu. Yani saniyede bin kez gerçekten zamanı yavaşlatıp da makinenin dönüş hızını hayal edebiliyorum şu anda. Hani görmüşsünüzdür, mermi giderken veya ok giderken yüksek çözünürlüklü kameralarda zamanı yavaşlatırlar. Bu sayede bir tutarsızlık yaşarsanız, yani atış esnasında yanlış atış yaptınız veya bir yere takıldı veya rüzgara karşı atıyorsunuz, e, makinenin kontrol sistemi hemen devreye girip bir manyetik bir güç gönderip makineye o tutarsızlığı, o dengesizliği düzenliyor ve bu şekilde bir karışma yaşamıyorsunuz. Yani bugüne kadar yapılan diğer, biliyorsunuz benim kullandığım Daiwa makineler var ki çok da güzel makineler, üst segment makineler. Bu makinaların manyetik bir kontrol sistemi var. Yani santrifüjüye göre biraz daha yeni bir kontrol sistemi ama Yani şunun yanında esamesi bile okunmaz derler ya, hakikaten öyle. Makineyi bir de yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi metalik bir gövdeye sahip. Zaten Shimano markası olması kalitesi hakkında pek çok şey söylüyor ama metalik olması da bir o kadar hoş olmuş. Deniz için tasarlanmış, yani tuzlu suda kullanabileceğiniz paslanmayan bir makine bu. Son derece iyi şekilde dizayn edilmiş. Elinize aldığınızda bunun kalitesini az çok hissedebiliyorsunuz. Makinede en çok hoşuma giden özelliklerden birisi de şu oldu. Bu metalik haki yeşil rengindeki kol tutamağıyla kalama ayarını yaptığınız yıldız şeklindeki kol oldu. Gerçekten harika. E, tutamakları da plastik ama çok güzel gözüküyor. Yani makinenin her şeyiyle çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda makinenin size çok güzel karakteristik bir özelliğini göstereceğim. Sesi duyabiliyor musunuz? Bir daha yapacağım. Fren ayarını yapan çipin, yani bobinin çıkarmış olduğu ses bu. Dijital bir ses. Gerçekten çok farklı bir sesi var bu makinenin. <laughs> Acayip de güzel, çok hoşuma gitti. Ya bu makineyi zaten satın almadan önce videolarına bakıyordum. Bu ses resmen makineyle birleşmiş, ayrı bir karakter katmış diyebilirim. Bu makinenin diğer bir özelliği de diğer makinelerin aksine basit bir şekilde açılabilmesi. Yani makaranın son ayara getirip, yani dördüncü seviyenin üstünde open diye bir ayar var. Oraya getirip çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. Bu manyetik çipli fren sistemi. Su geçirmesin diye kaplanmış. Diğer klasik fren sistemlerine göre oldukça farklı bir dizaynı var. Çipi gösteremiyorum size. Bunun içerisinde çünkü. Ve makara boyutuna bakalım. Low profil bir baitcasting makineye göre makarası oldukça büyük. Bu da dediğim gibi daha rahat atış yapmanızı sağlayacaktır. Makineden misina çıkarken makarası büyük olduğu için daha az tur atıp daha fazla misina salma özelliğine sahip olduğu için daha rahat atışlar ve uzak atışlar yapabilirsiniz. Makarası da haki yeşil ve metalik renkte güzel bir tasarımda makine bu. Bugüne kadar satın aldığım en enteresan makine oldu diyebilirim. Gördüğünüz gibi burası da içi. Diğer makinelerden çok bir farkı yok. Sadece D C, yani dijital sistem. Makinenin en farklı özelliği bu fren sistemi. Fren sisteminin yanında size bir şey daha göstereyim. Normalde makine makaralarında bir dip spool bir de swallow spool diyorlar. Yani dip kafa, bir de sığ kafa dedikleri kafa var. Bu sığ kafaya benzetmişler fakat sığ kafalarda genelde şu e, uzunluk olmuyor. Yani şu kadar bir uzunluğu oluyor. Şurada elimle gösterdiğim şekilde. Makarayı sığ kafaya benzetmişler fakat bu uzunluk var. Yani dip kafalar gibi yapmışlar. Biraz farklı o yüzden. Görmüş olduğunuz makinenin iç dizaynı bu şekilde. Ve şimdi yeniden birleştirelim makineyi. Her şeyle harika bir makine. Bunu elinize aldığınızda hissediyorsunuz. Zaten Shimano olması da kalitesi hakkında birçok şeyi söylüyor.
Bu kadar övdükten sonra makineyi, makinenin biraz da özelliklerinden bahsedeyim. Dediğim gibi içerisinde bir çip var. Bu çip sayesinde ve bobinler sayesinde makaranın dönüş hızını kontrol ediyor. Benim ilk çıktığı zaman, bu teknolojiyi duyduğum zaman aklıma gelen ilk soru şu oldu. Su geçirmez mi? Ve bu beni gerçekten meraklandırmıştı. Daha sonra kullanma kılavuzunu indirip internetten okuduğumda gördüm ki gerçekten su geçirmez. Ve internette bir video buldum. Çılgının birisi, e, özgüveni yüksek bir abimiz. Bunun fren sistemini suya atıyor. on saniye beklettikten sonra da fren sistemini çıkartıp takıyor ve makine çalışıyor. Herhangi bir, bir arıza yaşamıyor. Helal olsun diyorum. Ben denemezdim şahsen. Bunun su geçirmez olduğunu biliyorum ama yani o özgüveni gösteremezdim. Yani su geçirmez fren sistemi. Bir yağmurda veya suya düşürdüğünüzde herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Çünkü dijital bir sistem. Yani mekanik her zaman daha iyidir. Neden diyeceksiniz? Daha uzun ömürlü. Ama e, dijital sistemde ne olacağı belli değil. Ve bunun e, fren sistemini kontrol eden çipin herhangi bir güce ihtiyacı yok. E, kinetik gücüyle, hareket gücüyle kendini şarj edebiliyor. Öyle de bir özelliği var. İnanılmaz bir şey ya. Resmen baitcasting makinalara devrim yaşattı denilebilir. Buna cevap vermesi gerekiyor artık diğer e, firmaların. Özellikle de Daiwa'nın. Yani Daiwa'ya dedi ki Shimano, ben yaptım, sen de feyz al. Bakalım buna Daiwa nasıl cevap verecek? Çünkü bundan bir önceki makinesi Daiwa'nın T V S denilen bir sistem çıkarttı. T kanat diye. Gerçekten Shimano ona ulaşamadı. Yani Daiwa makineler benim gözümde her zaman daha iyiydi. Dediğim gibi Curado'nun ilk e, versiyonlarından birisini satın almıştım. Hiç beğenmemiştim. Bu makineyle benim koleksiyonuma girdi diyebilirim. Fren sisteminden biraz bahsedeyim. Çok güzel bir fren sistemi yapmışlar. Diğer makinalarda yirmi seviyeli ve on seviyeli fren sistemleri var. Bu makinenin çok güzel bir fren sistemi var. Çok spesifik olarak, belirgin olarak belirtmiş. Demiş ki birinci seviyeyi kullanırsanız uzak atış yapabilirsiniz ve hafif yemleri kullanabilirsiniz. İkinci seviyeyi kullanırsanız ip misina ve mono misina kullanmalısınız. Üçüncü seviyeyi kullanırsanız florokarbon misina kullanabilirsiniz. Dördüncü seviyeyi kullanırsanız da su üzerinden sektirerek atış yapmak veya rüzgara karşı atış yapmak için kullanabilirsiniz. Anladığınız gibi birinci seviye makara hızını daha hızlı döndürüyor. Dördüncü seviyede daha yavaşlatıyor. Yani bu kadar belirgin olması yeni başlayan için süper bir şey. Çünkü diğer makinalarda karar sizin. Siz nasıl yapmak istiyorsanız ona göre yapıyorsunuz. Şimdi benim gibi deneyimli insanlar çok sorun yaşamıyor ama yeni başlayacaklar ya ben neyi kullansam, nasıl kullansam diye kafa karışıklığı yaşıyor. Shimano çok büyük bir akıllılık yapmış burada. Belirtmiş yani şunu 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 diye. Yeni başlayacak insana kararı bırakmamış. Bu özelliği de çok hoşuma gitti diyebilirim. Ee, her makinede olduğu gibi bir salınım ayarının yapıldığı e, basit bir düğmesi var. Bu düğme sayesinde salınım ayarını yapabiliyorsunuz. Çok basit bir olay bu. Kol tutamağına gelirsek biraz daha geniş. Yani benim diğeri bundan herhalde bir iki santim daha, Daiwa'dakiler daha ufak. Bu biraz daha geniş. Yani şöyle bir makine çok daha farklı bir kılavuz yapabilirlerdi. Klasik eski makinalardaki kılavuzu kullanmışlar. İşte T V S sistem, Daiwa'nın kullanmış olduğu Twin sistem çok daha iyi. O konuda ben Daiwa'ya hayranım. Konuyu kapatmadan önce size göstermek istediğim bir şey daha var. Bu elimde görmüş olduğunuz makine Daiwa'nın Zillion makinesi. Diğer eski videolarımı izleyenler bilir. Ee, en üst segmentin bir altı diyebiliriz. Bu da Shimano Curado D C. Bu da en üst segmentin bir altında, aşağı yukarı aynı makineler. Ben bu ikisini test edeceğim ileriki bir tarihte ve size bir test videosu yapacağım. Hangisiyle daha rahat ve uzak atış yapabilirim diye. Yani tahminimce bu sağ taraftaki Daiwa daha uzak atış yapacaktır. Çünkü ben bunun makara bilyelerini hibrit seramik bilye ile değiştirdim. Hatta biraz daha fantazisine kaçıp bütün bilyeleri hibrit seramik bilye ile değiştirdim. Bu sayede çok hassas ve hızlı bir makine oldu. Ama bunda hibrit seramik bilye yok. Yani muhtemelen bu elimdeki upgrade'li olduğu için, e, donanımlı olduğu için bunu geçecektir ama bundaki teknoloji de yabana atılamaz. Fren sistemi gerçekten baitcasting makinelerde bir devrim yarattı. Shimano dedi ki yaptım, artık siz feyz alın. Bakacağız, göreceğiz Daiwa buna nasıl cevap verecek veya diğer makineler. Shimano'yu gerçekten tebrik ediyorum ve koleksiyonuma bir Shimano baitcasting makine daha ekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek lütfen mümkünse yakaladığınız balığı geri salmayı unutmayın ve çöplerinizi de yerde bırakmayın. Az daha unutuyordum. Bu da hibrit seramik bilye. İnternet üzerinden satın alabilirsiniz. Boca Bearing diye de geçiyor. Onlara da bakabilirsiniz. Son derece hızlı bilyeler. Baitcasting makine kullananlara tavsiye ederim. Sadece makara bilyelerini değiştirmeniz yeterli. Diğer bilyelere hiç girmeyin. İnternet üzerinden toplu şekilde satın almıştım. İyi ki de almışım. Ölçüleri de bu Shimano'dakine uyuyor. Daha sonra onu da değiştireceğim. Onunla ilgili de bir video yaparım herhalde. Görüşürüz.